Gülistan Doku 2 senedir kayıp. Dersim gibi küçücük bir ilde, her tarafı mobese kameralarıyla izlendiği bir ilde bir genç kadın 2 yıldır kayıp, 2 yıldır kaybedildi. Gülistan Doku'nun annesi ve kız kardeşi Dersim Adliyesi'nin önünde Gülistan Doku nerede diye soruyorlar. Gülistan için adaleti arıyorlar ama maalesef her yerde olduğu gibi, herkes için olduğu gibi adliye saraylarında adalet yok. Adalet arayanlar her yerde sesini yükseltmesine rağmen bir cevap alamıyorlar. Biz de buradan bir kez daha HDP Kadın Meclisi olarak soruyoruz. Gülistan Doku nerede? Gülistan Doku kimler tarafından kaybettirildi? Gülistan Doku için adalet demeye, Gülistan Doku nerede demeye devam ediyoruz. Bütün duyarlı kadınları, kamuoyunu da Gülistan Doku'nun ailesinin yanında yer almaya ve Gülistan Doku'nun akıbetini sormaya davet ediyoruz.